Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugünkü bakım aracımız Astra J 1.3 dizel. Bunlara neler yaptık sizlere anlatayım. Arkadaşlar aracımıza motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi, polen filtresi bunları değiştirdik. Ekstradan 19 bölgeyi kontrol ettik arkadaşlar. Fren balatası, arka fren balatası, motor kayışı, antifrizi, fren hidroliği, direksiyon yağı yoktur elektronik servo direksiyon olduğu için arkadaşlar. O yüzden bunların genelini hepsini kontrol ettik. Bunların kayışları değişmesi gerekiyor mu? Lastik dişlerinin durumuna baktık. Bu şekilde aracımızın bakımını yaptık arkadaşlar. Burada videonun arkasında görürsünüz. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü Astra J aracımıza bakım yapacağız. Abimiz 4 senedir bize geliyor. Ta Pendik'ten geliyor. Arada bir 70 kilometre bir fark var. Bizi neden tercih ediyor? Burada kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abicim. Kaliteli ve güvenli hizmet için her zaman Nisa Oto Servis tercih edin arkadaşlar siz de.
Allah razı olsun. Rabbim tez zamanda şu virüsten bizi kurtarsın. Allah'a emanet olun.
Amin cümlemiz.
Sizlere videoyu göstereceğiz arkadaşlar. Yağ nasıl boşalıyor, filtre nasıl takılıyor. Bunların ayrıntısını hepsine kadar vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugünkü aracımız Astra J. Bakım yapıyoruz arkadaşlar. Hava filtresi, yağ filtresi. Bunların nelerini söküyoruz. Burayı söktükten sonra yağ filtresini yerine taktık arkadaşlar. Şimdi hava filtresini takacağız. Yağ filtresini görüyorsunuz arkadaşlar. Söktük. Man marka filtre taktık arkadaşlar. Kullandığımız motor yağı da Liquamen 4600, yakıt filtresi MAN. Poleni değiştirdik gördüğün şeklinde. Hava. Evet arkadaşlar, antifrizi ölçeceğiz. Antifrizi ölçeceğimiz Brüt marka gördüğün şeklinde. İyice havasını alayım. Çektir. Gördüğün şeklinde 20 derece, ideal bir derece. Tamam.
Evet arkadaşlar, filtremizi taktıktan sonra motor kayışına da bakacağız. Gördüğünüz şeklinde bu şekilde oturuyor. Matkapla sıkıyorsunuz arkadaşlar hava filtresini. Kaldır arabayı İbrahim. Evet arkadaşlar, alttan gördüğünüz şekilde tapayı söküyoruz. Bu şekilde açıyoruz tapayı. Aracımız dizel olduğu için biraz yağ siyah olur böyle. Aracımızın kayış durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Kayış durumunda da buradan görünmüyor. Alttan yağ kaçaklarına bakıyoruz. Kayışın durumu iyi. Arabamız temiz arkadaşlar. Geçenki bakımda akış körüğüne baktık. Akış körükleri iyi. Fren balatalarının durumları iyi. Bu şekilde burada iyi. Evet arkadaşlar, Astra J'nin mazot filtresi bu bölümde bulunuyor. 36 lokmayla söküyorsunuz. Bu şekilde altına da bir tava koymayı unutmayın. Biraz mazot akar depoya yakın olduğu için. Mazot filtresini göstereyim bu. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar filtremiz orada. Yerini bilmeyen arkadaşlar öğrensin. Filtremizin durumunu göster İbrahim. Getir yenisini. Evet arkadaşlar, filtremiz MAN marka gördüğün şeklinde. Mikronlu filtre arkadaşlar. MAN filtresi de güzeldir. Dünyaca marka ünlüdür. Sekman ve O-ringini unutmayın arkadaşlar.
Burada sıkacağınız miktarı da yazıyor arkadaşlar. Tam getireyim 36 lokmayı. Arka frenlerimiz de güzel arkadaşlar. Gördüğünüz şeklinde balata buradan görünüyor. Bu şekilde aracımızın altı burada. Arka burçlara bakıyoruz, burunlara bakıyoruz. Genelde 19 bölge kontrol ettikten sonra aracımızı aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz şeklinde mazot filtresini montaj yaptık. Aracımız yağ 530 Liqui Moly yağ tercih ediyoruz. Müşterimiz kendisi aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın kayışını kontrol ettik. Frenlerine baktık, kayışlarına baktık, balatalarını kontrol ettik. Fren hidroliğini ölçtük, antifrizini ölçtük. Motor yağı değişti, yağ filtresi değişti, hava filtresi, yakıt filtresi, bunları değiştirdik. Bizi izlemeye kalın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.